Sevgili öğrencilerimiz merhaba. Dersimize hoş geldiniz. Bugün sizlere matematik dersinden bölme işleminin sonucunu tahmin edelim adlı konumuzu anlatacağım. Konumuzun adından da anlaşılacağı üzere bugün sizlere neler anlatacağım? Bölme işlemindeki bölünen ve böleni en yakın onluk ve yüzlüklerine yuvarlayarak biz bölme işlemlerinin sonucunu tahmin edeceğiz ve bölme işleminin gerçek sonucuyla karşılaştıracağız. Eğitim kanalımdaki videolardan daha kolay bir şekilde haberdar olabilmek için eğitim kanalıma abone olmanızı bekliyorum. Abone olduktan sonra bildirimleri açmayı unutmuyorsunuz. Beğeni, öneri, görüş ve yorumlarınız da benim için çok çok önemlidir. Eğitici, eğlenceli ve sıra dışı örneklerden oluşan bir ders hazır mısınız? Dersimiz başlasın o zaman. Sevgili öğrencilerimiz, konumuzla ilgili birkaç tane örnek yapalım. Konumuzu çok iyi bir şekilde kavrayalım. Sayılarımız geliyor. yüz doksan beş bölü on üç işlemini öncelikle bölünen ve bölendeki sayıları en yakın onluklarına yuvarlayarak tahmin edelim ve daha sonrasında işlemimizin gerçek sonucunu bularak gerçek sonuçla tahmini sonuç arasındaki farkı da bulmaya çalışalım. yüz doksan beş bölünenini en yakın onluğuna yuvarlarsak iki yüz olur değil mi? beş rakamından dolayı. on üçü de biz en yakın onluğuna yuvarlarsak üç rakamı olduğu için ona yuvarlanır değil mi? yüz doksan beş iki yüz oldu. on üç de on oldu. Biz ne yapacağız şimdi? iki yüzü ona artık kısa yoldan çok kolay bir şekilde bölebiliriz. iki yüzdeki bir sıfır atıyoruz. ondaki bir sıfırı da atıyoruz. Kısa yoldan bölme bu şekilde yapılıyordu. Artık biz yirmiyi bire böldüğümüz zaman sonuç yine yirmidir. Bu bölme işleminin tahmini sonucu nedir çocuklar? yirmidir. Şimdi sizlerle yüz doksan beşi on üçe gerçek bölme işleminin sonucunu bulmak için bölelim.
birin içinde on üç yok. on dokuzun içinde on üç kaç defadır? Bir defadır. Hemen bölüm kısmına bir yazıyoruz. bir kere on üç on üç. on dokuzdan on üç çıkarıyoruz. Geriye altı kalır. altının yanına yüz doksan beşteki beş rakamını indiriyoruz. altmış beş olur değil mi? altmış beşin içinde kaç defa on üç vardır? Şöyle bir tahminde bulunalım. Ben beş diyorum. Doğru mu tahmin edeceğiz? beşi yazalım hemen. beş ile üçü çarpıyoruz. beş kere üç on beş. altmış beşin altına yazıyoruz. beş kere bir beş. Bir de elde altı. Bakın doğru tahmin etmiş olduk. altmış beşten de altmış beş çıkarıyoruz. Geriye kalansız bir bölme işlemidir. sıfır kalır. Bölme işlemimizin gerçek sonucu nedir? on beştir. Biz tahmini sonuçta yirmi bulmuştuk. yirmiden de on beş çıkardığımız zaman farkı kaç buluruz? beş buluruz. Biz bunu, bu işlemi beş sayı farkla tahmin etmiş olduk. Bir işlem daha yapalım sizlerle beraber. Konumuzu çok daha iyi bir şekilde kavrayalım. dokuz yüz kırk üç bölü kırk bir işlemini öncelikle bölüneni en yakın yüzlüğüne, böleni de bu sefer en yakın onluğuna yuvarlayarak tahmin edelim. Bakalım bu sefer daha yakın bir sonuç çıkacak mı? dokuz yüz kırk üç sayısını biz en yakın yüzlüğüne yuvarlarsak, biliyorsunuz en yakın yüzlüğe yuvarlamada birler ve onlar basamağını iki rakamı bir sayıymış gibi düşünüyoruz. kırk üç elliden küçük olduğu için ne yapacağız? Kendi yüzlüğüne yuvarlayacağız. dokuz yüz kırk üç dokuz yüze yuvarlanır. kırk bir sayısı da en yakın onluğuna yuvarlarsak kaç buluruz? kırk buluruz değil mi? Şimdi dokuz yüzü biz kırka bölelim. Bölme işlemini daha kısa yoldan gerçekleştirebilmek için dokuz yüz ve kırktaki sıfırları karşılıklı olarak atalım. dokuz yüz ve kırktan birer sıfır siliyoruz. doksanı artık dörde bölmemiz isteniyor. dokuzun içinde dört iki defadır. iki kere dört sekiz. dokuzdan sekizi çıkarıyoruz. bir kalır. birin yanına da dokuzun yanındaki sıfır indiriyoruz. on olur. onun içerisinde dört kaç defadır? iki defadır. iki kere dört sekiz. ondan sekiz çıkarıyoruz. Bu kalanlı bir bölme işlemi oldu. iki kalır. Tahmini sonucumuz nedir çocuklar? yirmi ikidir. Şimdi işlemimizin gerçek sonucunu bulalım. Yani dokuz yüz kırk üçü kırk bire bölelim. Hemen başlayalım o zaman. dokuzun içinde kırk bir yok. Kaç defadır tahminen? kırk, kırk daha seksen eder değil mi? doksana yakın bir sayıdır. iki defa diyelim. Çarpalım. iki kere bir iki. iki kere dört sekiz. seksen iki sayısına ulaşırız. doksan dörtten de seksen ikiyi çıkarıyoruz. Ne kalır? on iki kalır değil mi? on ikinin yanına şimdi üç rakamını indiriyoruz. yüz yirmi üç sayısına ulaştık. kırk bir yüz yirmi üçte kaç defadır?
Ben üç defa diyorum. Hemen bölüm kısmına üçü yazıyoruz. üç kere bir üç, üç kere dört on iki. Bakın yüz yirmi üç sayısına ulaştık. Kalansız bir bölme oldu bu. İşlemimizin gerçek sonucu nedir? yirmi üçtür. Biz kaç tahmin ettik? yirmi iki tahmin ettik değil mi? Bölüneni en yakın yüzlüğüne, böleni de en yakın onluğuna yuvarlarsak çok yakın bir sonuç elde etmiş olduk. Bir farkla tahmin etmiş olduk çocuklar. Bir örnek daha yapalım sizlerle. Çok daha iyi bir şekilde konumuzu pekiştirelim. iki yüz seksen sekizi sekize bölelim. Öncelikle bu bölme işlemini ne yapalım? Tahmin edelim. Bu sefer de sadece bölüneni biz ne yapalım çocuklar? En yakın yüzlüğüne yuvarlayalım. Böleni yalnız başına bırakalım. sekiz olarak bırakalım. iki yüz seksen sekizi biz en yakın yüzlüğüne yuvarlarsak, iki yüz seksen sekizdeki birler ve onlar basamağındaki rakamları tek bir sayı olarak düşünürsek seksen sekiz elliden büyüktür. Yani bir sonraki yüzlüğe yuvarlanacak. üç yüzdür değil mi? üç yüzü biz sekize bölelim ve bölme işleminin sonucunu tahmin edelim. üçün içerisinde sekiz yok. üçün yanına sıfır ekliyoruz. otuzun içerisinde sekiz kaç defadır? sekiz, on altı, yirmi dört. üç defa diyebiliriz değil mi? üç diyelim. üç kere sekiz yirmi dört. otuzdan yirmi dört çıktı. altı kalır değil mi? Şimdi de altının yanına sıfır indiriyoruz. altmışın içerisinde sekizi arayacağız. Kaç defadır? yedi defa olabilir değil mi? Çünkü yedi kere sekiz elli altı eder. yedi defa diyoruz. yedi kere sekiz elli altı. altmıştan elli altıyı çıkarıyoruz. dört kalır. Tahmini bölme işlemimiz kalanlı bir bölme oldu. Ancak bizim için önemli olan bölme işleminin tahmini sonucudur. Sonuçta kaç bulduk? otuz yedi bulduk değil mi? otuz yedi sayısına ulaştık. Şimdi bölme işleminin gerçek sonucunu hep birlikte bulalım. iki yüz seksen sekizi sekize bölüyoruz. ikinin içinde sekiz yok. yirmi sekizin içinde sekiz kaç defaydı? üç defaydı değil mi? üç kere sekiz yirmi dört eder. yirmi sekizden yirmi dördü çıkarırız. dört kalır. dördün yanına da sekizi indirdiğimiz zaman sekizin katı olan bir sayı oldu. Bakın kırk sekizin içinde kaç defa sekiz var? bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı defa var değil mi? Hemen bölüm kısmına altı yazıyoruz. altı kere sekiz kırk sekiz çıkarıyoruz. Gerçek sonucumuz kalansız bir bölme oldu. Sonuca bakalım. Bölümü biz kaç bulmuş olduk? otuz altı bulmuş olduk. Tahmini sonucumuz neydi? otuz yedi idi. Bakın çok yakın bir şekilde bulmuş olduk. Bölüneni en yakın yüzlüğüne yuvarlayıp böleni yalnız başına bıraktığımız zaman, yuvarlamadığımız zaman çok yakın bir sonuca yine ulaşmış olduk.
Sevgili öğrencilerimiz, bugün sizlerle beraber matematikte en yakın onluk ve yüzlüklere yuvarlayarak bölünen ve böleni bölme işlemini tahmin etmeyi öğrenmiş olduk. Gerçek sonucuyla karşılaştırmış olduk. Umarım bu videom sizlere çok faydalı olur. Bu videomu izledikten sonra sizler de bölme işleminin sonucunu çok kolay bir şekilde tahmin edersiniz.
我是森林中的布 谷鸟，家住在 美丽的半 山腰。
Dersimizin başlangıcından sonuna dek beni dikkatli bir şekilde izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum.
看 太阳落 下去又回来，世界它多美妙。
Kanalımı takip etmenizi bekliyorum. Kanalıma abone olabilirsiniz.
蝴蝶跳着动人的舞蹈，它的秘 密没有 人知道。
Beğeni, öneri, görüş ve yorumlarınız da benim için çok çok önemli.
美 丽的白 云悄悄过去，那 是雨水的味道。
Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
啦啦啦啦啦啦啦啦啦啦，啦啦啦啦啦啦啦啦啦，啦啦啦啦啦啦啦啦，啦啦啦啦啦啦。